Çok güzel bir levha sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yolun her iki yönden taşıt trafiğine kapatılmış olduğunu bildirir? Şeklimize baktığımızda doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Böyle bir levha gördüğünüzde yolun her iki yönden taşıt trafiğine kapatıldığını hatırlayın. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi genişlik anlamında gabari sınırlamasının olduğunu bildirir? Levhalarımızı iyice bir inceleyelim. Buradaki doğru cevabımız B şıkkıdır. Yani tırnaklarımız, levhadaki tırnaklara bakın. Hem sağda hem de solda ise bu bize gabari ölçülerine göre genişlik ölçüsünü bildirir. C şıkkındaki levhada tırnaklarımız yukarıda ve aşağıda. Bu gabari ölçüsüne göre yükseklik ölçüsünü bildirir. D şıkkındaki levhamız ise uzunluk ölçüsüdür gabari ölçülerine göre. Yani 10 metre uzunluğundaki araçlar, 10 metreden daha fazla uzun araçlar o caddeye giremiyormuş. A şıkkında ise araçların ağırlık sınırlarını ilgilendiren, bildiren bir levhadır. Gabari ile alakası yoktur. Buradaki sorumuzun cevabı ise dediğimiz gibi B şıkkıdır. Yani tırnaklar sağda ve solda ise gabari ölçüsüne göre bu genişlik ölçüsüdür. Şeklimize bir bakalım arkadaşlar. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini yasaklar? A. Park etmeyi, B. Sola dönmeyi, C. Sağa dönmeyi, D şıkkımız U dönüşü yapmayı. Buradaki doğru cevabımız C şıkkıdır. Yani sağa dönmeyi yasaklar. Levhalarla ilgili bir sorumuz. Haritalarda gösterilen şekildeki işaret aşağıdakilerden hangisine verilen yol numarasıdır? Şeklimize iyice bakalım arkadaşlar. A. Uluslararası yol, B. Devlet yolu, C. Demir yolu, D. Otoyol. Buradaki doğru cevabımız A şıkkıdır. Yani uluslararası yoldur arkadaşlar. Yarın bir gün trafiğe çıktığınızda, yollara düştüğünüzde böyle bir levha ile karşılaşırsanız uluslararası yollara girdiğinizi anlayacaksınız. İşaretini gören sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır diyor. Şıklarımızı okuyalım. A. Banketten gitmeli. B. Takip mesafesini artırmalı. C şıkkı hızını artırarak öndeki aracı geçmeli. D şıkkımız acil uyarı ışıklarını yakarak derhal durmalı. Buradaki doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkımız takip mesafesini artırmalı. Aracın motoru yağlama yapmadığında gösterge panelinde hangi lamba yanar?
Soruda zaten yağ kelimesi geçtiğine göre aşağıda yağ göstergesini arayalım. O da şıklara baktığımızda D şıkkında görüyoruz. Yani D şıkkındaki yağ göstergesi yanar. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? Şeklimize iyi bakalım arkadaşlar. A. Elektrik devresinde aşırı şarj veya düşük şarj olduğunu. B. Arka cam rezistansının çalışmakta olduğunu. C. Soğutma sıvısı sıcaklığının çok yükseldiğini. D şıkkımız motor kaputunun tam kapanmadığını. Buradaki doğru cevabımız B şıkkıdır. Yani arka cam rezistansının çalıştığını gösterir. Şayet arka cam rezistansının düğmesine bastığınızda göstergeler panelinde arkadaşlar bu şekilde bir ışık yanacaktır. Bu ışık dediğimiz gibi arka cam rezistansın çalıştığını gösteren bir lambadır. Bir diğer levha sorumuz. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? A. Yaya giremez. B. Bisiklet giremez. C. At arabası giremez. D şıkkımız motorlu taşıt giremez. Burada şıkları elemek istersek C şıkkını komple eleyebiliriz. At arabası zaten yok resimlerde. 3 şıkta gidip geliyoruz. Buradaki doğru cevabımız sevgili dostlar D şıkkıdır. Yani motorlu taşıt giremez. Şekilde bir sorumuz. Önce levhamıza bir bakalım. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? A şıkkımız 08-16 saatleri arasında yayaların yola giremeyeceğini, B 08-16 saatleri arasında motorlu taşıtların yola girebileceğini, C 08-16 saatleri arasında yolun motorlu taşıt trafiğine kapalı olduğunu, D şıkkımız 08-16 saatler arasında motorlu taşıtların yol kenarına park yapabileceğini. Buradaki doğru cevabımız C şıkkıdır. 08-16 saatler arasında yolun motorlu taşıt trafiğine kapalı olduğunu gösteren bir levhamızdır. Şu anda sınavdayız. Gördüğünüz gibi hava şartları oldukça kötü. Ona rağmen sınavlarımız devam ediyor. Adayımız lpark sırasında. İlk önce ne yaptı? Sağdan bir ayar aldı. Duvarını ayarladı. Daha sonra içeriye girecek. Gördüğünüz gibi duvarlara vurmaması lazım. Şu anda kar yağışı hala devam ediyor. Tam 90 derece yaptığında durması lazım.
Durdu, toparladı ve içeriye giriyor. Biraz girdiğinde olay bitecek. Tamamdır. Dur. Beni duymuyor tabi. L parkımız başarılı oldu. Hocam kolay gelsin. Şimdi birinci vitese takacak ve gidecek. Levhalardan bir sorumuz geliyor. Aşağıdakilerden hangisi deniz veya nehir kıyısında biten yolu bildirir? Buradaki doğru cevabımız C şıkkıdır. Yani bu görmüş olduğumuz levha deniz veya nehir kıyısında biten yolu bildirir. Şeklimizi iyice bir inceleyelim. Taşıt yolları üzerine çizilen şekildeki yatay işaretlemelerden hangileri yaya geçidini gösterir? A yalnız 1, B 1 ve 2, C 2 ve 3, D şıkkımız 1, 2 ve 3. Buradaki doğru cevabımız B şıkkıdır. Yani 1 ve 2 numaralar yaya geçidini gösterir. Aşağıdakilerden hangisi kasisli yol işaretidir? Resmimize bir iyi bakalım. Şıklarımızı güzelce inceleyelim arkadaşlar. Buradaki doğru cevabımız A şıkkıdır. Şekildeki park etmek yasaktır levhasının altına ilave edilen resimli levha sürücüye neyi bildirir? Bakın arkadaşlar, bir levhamız var. Levhamızın altında şu şekilde bir levha ilave edilmiş. Resme iyi bakalım. Cevaplarımıza gelelim. A. Yol yardımı. B. Aracın servise götürüleceğini. C. Park yapan aracın çekileceğini. Ve D şıkkımız sadece arızalı araçların çekileceğini. Buradaki doğru cevabımız C şıkkıdır. Yani park yapan aracın çekileceğini belirtir. Şekildeki uyarı ışığı araç gösterge panelinde yandığında sürücü ne yapmalıdır? Şeklimize bakalım. A. Aracı durdurup motoru stop etmeli. B. Araç motoruna yağ ilave etmeli. C. Silecek suyu deposuna su eklemeli. Ve D şıkkımız motor soğutma suyu seviyesini kontrol etmeli. Buradaki doğru cevabımız C şıkkıdır. Yani silecek suyu deposuna su eklemelidir. Levhalı bir sorumuz. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? Levhamıza bir bakalım arkadaşlar. A. Traktörün geçilebileceğini. B. Traktörün giremeyeceğini. C şıkkımız traktörlerin park edebileceğini. D. Sadece traktörün girebileceğini.
Buradaki doğru cevabımız B şıkkıdır. Yani traktörün giremeyeceğini gösterir.